Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir dakika, şöyle <laughs> daha kucaklıyorum galiba. Kamerayı bir türlü ayarlayamadım ya. Şimdi, merhaba canım takipçilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu arada YouTube kanalımız, hepimizin kanalı. Sonuç olarak burası iki yüz bin oldu. Çok teşekkür ediyorum hepinize gerçekten. iki yüz bin kişilik koskocaman bir aile olduk. Çok güzel bir şey, çok mutluluk verici bir şey. Bir dakika, şunun ışığını birazcık yükselteceğim. Özellikle. Çünkü ha, tamam. Okey, süper, yükselttim. Daha iyi oldu. Evet. Şimdi bugün özellikle konumuz iki bin yirmi birin son ayları. Yani özetle zaten şu an Ağustos ayındayız. Ee, Eylül, Ekim ve Kasım ve Aralık ayı, aynı zamanda da hani iki bin yirmi ikiye giriş, ne olacak önümüzdeki kışta, bizi nasıl bir süreç bekliyor ve nasıl bir sürecin içinden geçeceğiz. Şimdi bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Sonu çok iyi. İnanılmaz iyi. Yani e, çok çok iyi bir döneme doğru gidiyoruz. Azerbaycan'da sonsuz sevgiler, e, saygılar. Bu arada yeni bir şey öğrendim. E, İran'da, yani onların yalancısıyım tabii, otuz milyona yakın e, Türk var diye bir şey söylediler ya da işte milyonlarca Türk var. Öyle mi bilmiyorum ama vardır muhtemelen. E, nedir onun da? O yüzden şey e, ilginç. E, yani İran'a da sonsuz sevgiler ve saygılar. Zaten İran takipçilerimi de çok seviyorum. E, bütün Avrupa'ya, her yere sonsuz sevgiler. Azerbaycan'ı çok seviyorum. Çok gitmek istiyorum. Kısmet olursa gideceğim. Şimdi e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir kere her şeyden önce e, sonu, bir kere her şeyden önce bu sürecin sonu çok iyi. Tamam mı? Hep söylüyorum biliyorsunuz. iki bin yirmi üç Türkiye için değişim dönemi. Ee, arkasından Yaren yazdığını gördüm. Aynı şeyi tekrar yazma. Hı. Ee, <laughs> iki bin yirmi üç e, özellikle çok iyi bir süreç. Yani şöyle iyi bir süreç. Ciddi bir değişim olacak. Türkiye dünyanın en büyük süper güçlerinden bir tanesi olmaya adım atacak. Yani çok büyük bir değişim sürecinin başlayacağı bir dönem e, iki bin yirmi üç ve e, iki bin yirmi üç yılının içindeki değişimlerle birlikte, özellikle Mayıs ayından sonra, iki bin yirmi üçün Mayıs'ından sonra değişimlerle birlikte çok büyük bir e, rahatlama göreceğiz. Ben iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi dörtte hükümetin de değişeceğini öngörüyorum. Yani AK Parti olmayacak, başka bir parti, başka bir yönetim şeyi olacak. Astrolojik olarak öyle görünüyor.
Özellikle iki bin yirmi üçün zaten Eylül'ünden sonra da artık korona bitmiş, bu e, maskeler vesaire kalkmış olur. Son derece her şey rahatlamış olur. Son derece iyi. E, özellikle. Ama işte biliyorsun yani sonra Türkiye'nin ben biliyorsunuz yeraltı kaynakları işte çıkacak, inanılmaz büyük bir zenginliğe kavuşacak. İstanbul'da kırk metrekare ev bile bir milyon dolar olacak. Türkiye'nin e, her yerinde inanılmaz şekilde e, topraklar ve her şey değer kazanacak. O yüzden ben devamlı insanlara bu dönemde ev alın, toprak alın vesaire demişimdir. E, böyle bir şey var diyorum biliyorsunuz. E, şimdi şunu söyleyeceğim bir kere her şeyden önce. E, ama bu sürece <laughs> doğru ilerlerken, yani şu an buraya doğru ilerlerken e, açıkçası iki bin yirminin, ben biliyorsunuz iki bin on altıda, iki bin on yedide köşe yazılarımda özellikle iki bin yirmi üçüncü Dünya Savaşı demiştim. iki bin on dokuzun sonunda işte Çin'den büyük patlama olacak, bütün dünyayı etkileyecek dedim vesaire vesaire. Sayısız sonuç olarak e, şey bildim ve söylediklerim hep çıktı. E, şimdi bu süreçte de hep anlatmıştım. Dedim ki yani iki bin yirmi birin Eylül, Ekim, Kasım e, ayları özellikle Aralık ayı da dahil e, birazcık böyle karanlık bir tünelden geçiyormuşsun gibi bir süreç. Neden? Çünkü en son bin dokuz yüz altmış bir ve altmış iki yıllarında, bunu da çok yazdım köşe yazılarımda, Twitter'da, bir sürü şeyde e, görürsünüz özellikle. Can alt tire yazıyor, işte bin dokuz yüz altmış bir altmış iki falan yazarsanız görürsünüz yazılarımı. Özellikle köşe yazılarımda da var, uzun uzun anlattım. Ee, orada özellikle Satürn'le Jüpiter, e, Jüpiter'in en düşük konumunda, Satürn'ün en yüksek konumunda, özellikle birleştikleri için aynı yerde, aynı konumda ve bin sekiz şu an bak çok öğrenmişiz demek ki. Ee, aynı yerde, aynı şekilde birleştikleri için bu çok büyük bir özgürleşme ve değişim yaratır. Tamam mı? Ciddi bir özgürleşme ve değişim etkisi verir. Ee, bunu çok net ve somut bir şekilde e, göreceğiz. Nasıl bir değişim olabilir? İnsanların özellikle toplu olarak e, özgürlük mücadelesini vereceğini, özgürlüğe dair ayaklanmaların, hareketlerin, toplu hareketlerin olacağını, iç dış işte kargaşalar, işte mücadeleler, e, ondan sonra savaşlar, pek çok e, çeşitli şeylerin özellikle olabileceğini astrolojik olarak gösterir. Ama şimdi bir kere her şeyden önce şunun farkında olmak lazım. Türkiye'nin astrolojik haritası, Atatürk'ün de kurduğu e, astrolojik haritaya özellikle baktığımız zaman Türkiye'nin hiçbir zaman yıkılmayacağını, bir İran, bir Afganistan, bir Suriye, bir Irak gibi olmayacağını, özellikle astrolojik haritalar, astrolojik harita çok net ve somut bir şekilde e, gösteriyor.
Bu, e, bunun yanında işte bir e, bir sürü insan işte tabii ki de hani gördüğümüz için işte Afganistan'ı, İran'ı, Irak'ı, Suriye'yi, ya biz de mi öyle olacağız falan diye böyle bir korkuya giriyorlar. Hayır, öyle olmayacak asla, e, kesinlikle. Tamam, böyle çok gerginlikler, zor süreçler vesaire vesaire bazı şeyler olabilir ama sonuç olarak e, öyle olmayacak. Yani öyle olmayacağız. Tamam, kendi içinde zor süreçler vesaire mücadeleler olabilir. E, ama öyle olmayacak. E, bu ha şimdi şunu söyleyeceğim. Şimdi bir kere adım adım geçelim üstünden, tamam mı? Şimdi e, ben ne demiştim bir kere daha öncesinde de? E, Mayıs ayından itibaren, Mayıs ayının sonu, Haziran ayından itibaren bu korona olayları ve her şeyle ilgili genel bir rahatlama e, nedir onun adı, e, olur e, ve e, dedim. Çünkü niye? Satürn ters dönmeye başladı özellikle Mayıs ayı itibariyle. Evet. E, sonra genel olarak böyle bazı rahatlamalar ortaya çıktı. İşte bu koronaydı, oydu, buydu, bunlarla ilgili bütün dünyada. Lakin özellikle e, şimdi önümüzdeki sürece bakacak olursak bu Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık dönemi çok önemli bir dönem. Neden? Çünkü bir kere her şeyden önce Ekim ayında, Ekim ayı itibariyle Satürn düz dönmeye başlayacak. Tamam mı? Şimdi yalnız bunun öncesinde özellikle Eylül ayı da çok önemli bir dönem. Ee, Eylül ayı birazcık insanların böyle gerçekten böyle özgürleşmek isteyeceği, daralacağı, korkabileceği, endişe edebileceği, e, gerçekten böyle pek çok şeyin bir değişime doğru yöneleceği, özgürlüğünü çok kaybetmiş gibi insanların hissedebileceği bir dönem. Neden? Eylül ayında Jüpiter tekrar, yani özgürlük gezegeni, <clears throat> şifalandırıcı, rahatlatıcı ve güçlendirici gezegen. Bütün dünyadaki işte özgürlüğü, refahı temsil eden gezegen en düşük konuma geçiyor. Bu ne demektir? Demek ki bütün dünyada insanlar bir şekilde kendilerini en özgürlük olarak en düşük noktada hissedecekler. Yani özgür hissetmeyecekler tam olarak. Eylül'ün bakıyoruz ne zaman oluyor bu? Eylül'ün on dördünde oluyor. Hem ters dönüyor hem düşük konuma geçiyor. Demek ki Eylül ayından itibaren ama özellikle Ekim ayında, neden Ekim ayında söyleyeceğim. İnsanların iki bin yirminin ocağından iti-, ocağın sonundan itibaren ortaya çıkan dönemin, iki bin yirminin Eylül'ünün sonundan itibaren ortaya çıkan dönemin aynı bir benzerini yaşayacaklarını gösteriyor. Ne oldu o dönemlerde? İşte korona olayları patladı. İşte karantinalar e, daha çok özellikle tekrar meydana geldi daha sonrasında. Doğal afetler oldu, depremler oldu özellikle. Demek ki e, bu Eylül ayından sonra Eylül, Ekim ve Kasım döneminde e, özellikle e, doğal afetlerin, depremlerin e, olabileceğini, e, sel, e, özellikle e, onun dışında işte depremler, e, çeşitli olaylar, o zaman tekrar eden ateşli olaylar vesaire şeylerin olabileceğini gösterir. Bunlarla ilgili kesinlikle bir kere her şeyden önce dikkat etmek lazım. Zaten Türkiye bir hani deprem ülkesi. O yüzden herkesin bir deprem çantasının olması e, kesinlikle zaten lazım. Zaten hepimizin işte binalarımızı, olduğumuz yeri kontrol ettirmemiz zaten lazım. Mesela Japonya'da, Japonya'da deprem ülkesi, depremler oluyor ama hiçbir şey olmuyor. Çünkü niye? Binalarını onlara göre yapmışlar. Kontrollerini yaptırıyorlar. İnsanlar bilinçli, insanlar eğitimli. Yani sonuç olarak Türkiye'nin de bu şekilde olması lazım. Ben sadece ne zamanlar olabileceğini söylüyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu Büyük İstanbul depremi, bin dokuz yüz doksan dokuz depremi gibi bir deprem değil. Yani öyle büyük aa değil. Daha çok Elazığ ve İzmir depremleri gibi e, depremler. E, özellikle e, onu net ve somut bir şekilde söyleyebilirim. E, şöyle bir şey var. E, özellikle asıl büyük e, deprem, e, ben biliyorsunuz hep söylediğim gibi iki bin yirmi sekiz ve iki bin yirmi dokuz yıllarında olacağı görünüyor. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz depremi gibi ya da işte daha önceki Türkiye'de olan çok büyük depremler gibi. Ee, onu e, çok net ve somut bir şekilde özellikle e, söyleyeceğim. Ee, evet, e, bunun yanında şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, özellikle bu dönemde sonuç olarak Eylül ayından itibaren Eylül, Ekim, Kasım aylarında insanların çok kendini özgür hissetmeyeceklerini gösterdiğinden dolayı bir yerler kapanabilir. Karantina ya da işte bu pandemiyle ilgili özellikle şeyler olabilir diye görünüyor. Ama işte ona göre önlemlerini alırlar. İşte ekonomik olarak ya da farklı sebeplerden dolayı bazı yerlerin açık olmasını uygun bulurlar. Onu bilemem. Ama e, açıkçası benim öngörüm, e, bunu çok net ve somut bir şekilde özellikle söyleyebilirim. E, Kasım e, sonuna gelmeden e, bence kesinlikle e, karantina olur. E, özellikle e, onu söyleyebilirim genel. İşte demek ki bütün okullar e, ya da e, genel olarak her türlü her şeyle ilgili e, karantinalar olabilir diye söyleyebiliriz astrolojik olarak. Şimdi e, bunun yanında tabii bir taraftan da özellikle tutulmalar var. E, tutulmalar da çok önemli. E, bu önümüzdeki e, Eylül, Ekim ve Kasım aylarında. Şimdi size e, onların özellikle tarihlerini de vereceğim.
Ee, ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu tutulma tarihlerinde özellikle yani e, tutulma dönemlerinde güneş ve ay tutulmaları gibi e, bunların farklı farklı çok yoğun bir şekilde etkileri var. Şimdi iki bin yirmi bir yılında yirmi altı Mayıs'ta oldu, on Haziran'da oldu. Biliyorsunuz Mayıs sonu ve Haziran başı çok karışık e, dönemlerde. E, onu çok net ve somut bir şekilde söyleyebilirim. Beyza bir baksana, ben anlamadım. Bir el atar mısın? Tamam. Şimdi e, yirmi altı Mayıs ve on Haziran özellikle dönemleri. Bunun dışında özellikle e, sonrasında e, bu Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarını etkileyecek e, bir şey de çok net bir şekilde on dokuz Kasım ve dört Aralık tarihleri. E, on dokuz Kasım ve dört Aralık tarihlerinde olacak tutulmalar <clears throat> iki bin yirmi birin Mayıs'ının yirmi altısı ve Haziran'ın onunda olan tutulmalardaki aynı etkileri ortaya çıkartacak. Bu ne demek? Bir düşünün, iki bin yirmi birin Mayıs sonunda ve Haziran başında döneminde Türkiye'de neler oldu? Sizin hayatınızda neler oldu? Neyle ilgili özellikle olaylar ortaya çıktı? Ee, özellikle onlara bir bakın ve ona göre e, Kas, iki bin yirmi birin on dokuz Kasım'ı ve dört Aralık döneminde öyle olacağını anlayabilirsiniz. Yani iki bin yirmi birin e, Mayıs'ının yirmi altısıyla Haziran'ın onunda hem sizin hem ülkenin hem de dünyanın e, özellikle yaşamında neler olduysa, hangi konular daha çok gündeme geldiyse özellikle onlar tekrar edecek. E, rica etsem özellikle yazabilir misiniz yan tarafa? E, iki bin yirmi birin yirmi altı Mayıs'ı ve on Haziran e, döneminde, yani Mayıs bu ne demek? Haziran e, sonu, e, özür dilerim Mayıs sonu, Haz-, e, Mayıs'ın ortasından Haziran'ın özellikle ortasına kadar, Haziran'ın sonuna kadar olan dönemde Türkiye'de özellikle daha çok neler gündemdeydi mesela? Ve sizin hayatınızda da mesela daha çok neler oldu? E, bunlara özellikle baktığınız zaman, bunları inceleyin. Bunlara baktığınız zaman iki bin yirmi birin özellikle on dokuz Kasım e, dönemi ve dört Aralık dönemi, yirmi beş gün öncesi yirmi beş gün sonrası. Yani ne demek bu? İşte Kasım ayından Aralık'ın sonuna kadar, o yani yirmisine kadar falan olan dönemde e, bunu e, aynı şekilde tekrar edeceğini gösterebiliriz. Burada e, tabii ki de işte bu Kasım ayında bir kere ha şunu söyleyeceğim, şu çok önemli. iki bin yirmi birin Ekim'inin tam tarih veriyorum. Ekim'inin on birinde değil mi? Bir dakika. Evet.
Ekim'inin tam on ikisinde e, Satürn düz dönecek. Ekim'inin on ikisinden itibaren herkesin, hepimizin, bütün insanların ve aynı zamanda e, bütün e, işte devletin, ülkelerin e, hayatında kendi içinde zorluklar ve sıka, e, sıkıntılar olabilir. Tamam mı? E, o yüzden aslında Kasım iki bin yirmi birin Ekim'inin on ikisinden sonra bence e, ve işte Kasım, Aralık döneminde de kapanmaların, işte e, çeşitli e, nedir onun adı, doğal afetlerin, e, işte ekonomik konularla ilgili özellikle sıkıntıların meydana geleceğini gösterir. Neden? Çünkü Satürn Türkiye'nin e, sekizinci evinde, yani ekonomi evinde ve ne zamana kadar orada? iki bin yirmi üçün Şubat'ına kadar orada ama düzelmesi iki bin yirmi üçün Mayıs'ı. Ben o yüzden iki bin yirmi üçün Mayıs'ına kadar, Nisan'la Mayıs'ına kadar olan dönemde Türkiye için ekonomik olarak sevimsiz bir dönem, zor bir dönem. iki bin yirmi üçten sonra düzelecek dedim. Tamam mı? Yani sonuç olarak hani aa kötü ve hep böyle kötü kalacak diye bir şey yok. Zaten her insan, her ülke, her uygarlık, her ulus böyle dönemlerden geçer. Yani geçer yani hani e, İngiltere'de olsa, Amerika'da olsa, e, işte Avrupa'nın çeşitli ülkeleri, bir sürü şeyler de olsa kendi içinde zor dönemlerden geçiyorlar. Tabii herkesin sınavları ya da içinden geçtikleri şeyler birbirinden farklı oluyor. E, onu çok net ve somut bir şekilde söyleyebiliriz. Evet, sonuç olarak ekonomik olarak sevimsiz bir dönem. Özellikle on ikisinden e, on sekizine kadar olan dönem çok sevimsiz. E, çok kendi içinde zor bir dönem olarak görünüyor genel olarak. Arkasından on sekizinden sonra bir hafif, böyle çok hafif bir çıt değişim olabilir. Belki fark etmeyebilebilirsiniz o hafif rahatlamayı. Sonra e, Kasım ayında zaten e, tutulma var. Kasım ayında tutulma olduğu için Jüpiter'de e, ev değiştirecek, yirmi birinde yirmi ikisinde boğulma yaşayacak orada. E, o yüzden Kasım ayı birazcık sevimsiz görünüyor. Kasım'ın on dokuzunda, evet, tam da Jüpiter böyle son derecesinde düşük noktada ama boğulma geçiriyor. E, o yüzden böyle bir sürü insan kendini boğuluyormuş gibi hissedebilir. Yani o özgürlük şeyi çok düşük olduğu için. Sonra arkasından e, Jüpiter sıfır derecelerde, iyice özgürlük bir sürü şey sıfır. E, tutulma olacak on dokuzunda. Onunla beraber zaten etkiler bum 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 e, vesaire. E, nedir onun? Sonra arkasından e, bu arada Jüpiter ev değiştiriyor ama yani Kasım ayında ev değiştiriyor. Daha iyi bir konuma geçiyor ama ge- ta, boğulma derecesi ilk üç derece öncesi ve sonrası ilk üç derecelerde e, gezegenler boğulma geçirir. Tam olarak gücünü ve etkisini e, gösteremez.
Ne zaman gösterecek? Ee, Aralığın özellikle söylüyorum on dokuzundan sonra. yirmisinden sonra, özür dilerim. yirmisinden sonra daha gösterecek. O sırada da Venüs ters dönmeye başlayacak. Şimdi ee, Aralığın on dokuzundan sonra özellikle Venüs'ün ters dönmesi, zaten Jüpiter düz dönüyor. Jüpiter düz dönüyor. Satürn e, düz dönüyor. Satürn kendi yerinde. Jüpiter artık Satürn'den ayrılmış oluyor. E, daha özgürlükçü, daha rahatlayacağı bir konuma doğru gitmeye başlıyor. Ama bu sırada Venüs ters dönüyor. Tamam, aralığın sonu ve aralığın dördünde de tutulma oluyor. Bunlar ne demek? Bunlar şu demek, evet kapanmalar olabilir. Ekonomik olarak sevimsiz şeyler olabilir. Ee, ondan sonra işte bu korona olayları, işte ekonomik konular, işte savaşlar, işte e, sınırlardaki olaylar, gerginlikler, terör olayları vesaire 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 vesaire. Devletle ilgili konular, doğal afetler vesaire gibi bir e, sürecin içinden bu süreçte geçilebilir. Tamam mı? Ee, okullar arkadaşlar söylüyorum yalnız duymuyorsunuz <laughs> dediğimi ya da anlamak istemiyorsunuz diye düşünüyorum. Ee, evet, okullar kapanabilir arkadaşlar. Okullar açılsa da sonradan bence kapanır. Nasıl? Tam net oldu mu? <laughs> Net mi? <laughs> Evet, okullar açılabilir, arkasından kapanabilir ya da direkt açılmayabilir. Bence muhtemelen açarlar, sonradan arkasından kapanır. Kötü demeyelim. Mesela doğum kötü bir şey midir? Bir binanın yeniden yapılması kötü bir şey midir? Ee, bir e, insanın e, nedir onun adı, e, annesinin karnından doğduktan sonra o büyüme ve gelişme süreci kötü bir şey midir? Değil. E, Türkiye için de bu süreç, evet üniversiteler için de geçerli. Beyza bayağı net söylemek <laughs> gerekiyor galiba, söylüyorum, olmuyor çünkü. Evet, üniversiteler için de geçerli. Üniversitelerde açılıp tekrar kapanabilir. Evet arkadaşlar. Astrolojik olarak. Ya ben aslında hep söylüyorum, ima ediyorum. Hani siz de çok üzmemek adına ama ondan sonra e, <laughs> hani yani tabii ki de ben de istemem. Bana kalsa açılsın maskesi, bütün her yere gireyim, çıkayım. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Ben de şiştim yani hani. Ama yani böyle bir süreç. Hani zaten tarih boyunca, tarih okursanız tarih boyunca dünyada insanların bunu defalarca yaşadıklarını görürsünüz. Ee, şimdi e, özellikle burada Ne, ne görüyoruz e, buradaki süreçte açıkçası? E, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları ciddi bir değişim, dönüşüm dönemi. Aralığın sonu, Haziran'ın sonu gibi olur. Bir rahatlama yaşatır. Tamam mı? E, rahatlama yaşatır ama Venüs ters döneceğinden dolayı özellikle ocağın sonuna kadar olan dönemde ve Şubat'a kadar olan dönemde e, çeşitli gerginlikler, savaşlar, mücadeleler, terör olayları e, ya da parayla, ekonomik konularla ilgili sıkıntıların da ortaya çıkabileceğini kesinlikle gösterir. Ama iki bin yirmi ikinin ocağının sonundan sonra bir rahatlama daha ortaya çıkar ama korona ile ilgili değil. Yani korona ile ilgili ben size söyleyeyim. Satürn'ün rahatlaması lazım korona olayında sizin rahatlamanız için. Ee, o da Haziran'ın özellikle beşine altısına geliyor. Yani Haziran'ın beşinden altısından sonra, özellikle Haziran'ın ortasından sonra özellikle tekrar açılır ve bir sürü şey tekrar rahatlar. Ondan sonra onu e, çok net ve somut bir şekilde e, söyleyebilirim. E, bu arada şöyle bir şey var. iki bin yirmi ikinin özellikle ocağının başıyla Nisan'ın sonu arası çok önemli bir dönem. Bu dönemde birçok insan hayatlarındaki sayısız konularla ilgili çok büyük şifalanmalar ve rahatlamalar yaşayacaklar. Ee, onu e, çok net bir şekilde söyleyeceğim ve iki bin yirmi iki yılının Ni-, e, Mart'ın on dördü ile Nisan'ın on beşi arası çok pozitif açılar var. Ve sonra Nisan'ın sonunda Jüpiter, e, hatta sonunda değil aslında, e, Nisan'ın on dördünde e, Jüpiter en iyi noktasına doğru geçiş yapıyor ama tam olarak kendisini göstermeye başlaması Mayıs. Bence e, Nisan döneminin öncesi ya da sonrası ya da hemen Mayıs ayında da olabilir. E, korona ile ilgili yeni ilaç, aşı ve yeni birçok şeyin çıkacağını e, bence gösterecek ve bir sürü, bir sürü şey çok daha fazla netleşmeye başlayacak. Bu yeni ilaç işte o Mart ve Mart ayında bir de Rahu ile Ketu'nun değişimi var. Onunla birlikte zaten e, çok şey değişecek. E, bu korona olayı ile ilgili çok büyük rahatlamalar olacak. Son olarak işte bu e, özellikle zaten o ilaçların ya da bazı şeylerin bütün dünyaya yayılması belli bir zaman alacak. Arkasından işte e, tekrar e, nedir onun bir şeylerin oturması, insanların belki aşılanması ya da her şeyin tam olarak e, dağılması bir zaman alacak. iki bin yirmi ikinin Ee, özellikle e, işte sonuna kadar da böyle kendi içinde git geldi zor bir dönem var. iki bin yirmi üçün Ocağından, Şubat'ından sonra değişiyor. iki bin yirmi üçün Mayıs'ından sonra artık rahatlıyoruz ve bitiyor. Ee, yani iki bin yirmi üçün Eylül ayı itibariyle e, onu çok net ve somut bir şekilde söyleyebilirim. iki bin yirmi üçün Eylül ayı e, itibariyle, değil mi? Evet. E, Jüpiter zaten en yüksek noktasından geçmiş olacak ve dünyanın birinci evine gelmiş olacak. E, Satürn e, o en güçlü konumunun, o en güçlü şeyinden çıkmış olacak. E, ve Eylül'de aslında bu sefer ters dönmeye başlayacak. E, o yüzden kendi içinde özellikle iki bin yirmi üçün e, bir dakika iki bin yirmi üçün Eylül, Eylül, Ekim, evet, e, döneminde ben okulların açılacağını ve maskesiz de birçok insanın çok rahatlıkla e, gezebileceğini çok rahat bir şekilde e, söyleyebilirim. Evet, mülteci konusuna gelecek olursak, Afganlar, Suriyeliler vesaire, bu konuya gelecek olursak da tabii ki de hani insanların ülkelerinde savaşları e, var ve insanlar e, savaştan ya da çok korkunç şeylerden kaçabiliyorlar. E, bütün dünyadaki insanlar, herkesin de birbirlerine yardım etmesi, destek olması lazım. Ama Türkiye'deki durum birazcık farklı açıkçası. İşte e, birçok insanın da söylediği ve şikayet ettiği e, birçok olumsuz olay var e, ve gerginlikler var. E, o yüzden e, şunu söyleyebilirim. E, mülteci konusu, mülteci konusuyla ilgili problem bence iki bin yirmi üç yirmi dört yılındaki hükümet değişiminden sonra değişir. Ondan sonra ve biter. Yani iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında onunla ilgili tam olarak değişimin olacağını astrolojik olarak öngörüyorum. O zamana kadar bununla ilgili e, konular var. Evet. E, bunu net ve somut bir şekilde özellikle söyleyebilirim. Yani e, özetle şunu söyleyeceğim. İşte pandemi, korona ile ilgili yok on yıl, yirmi yıl, otuz yıl sürecek. Onunla bundan sonra bütün hayatımız böyle olacak gibi bir şey astrolojik haritada görmüyorum. E, onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. E, ekonomik olarak sevimsiz dedim. Gerisini zaten siz çıkartın. E, <laughs> ondan sonra onunla ilgili ayrıyeten e, bir gün e, Saadet'le e, beraber bir e, canlı yayın daha yaparız. Var canlı yayınlarımız aslında YouTube kanalımda ekonomik önümüzdeki süreçle ilgili de anlattığım, tarih tarih anlattığım canlı yayınlar da var. Onları da seyretmenizi özellikle çok tavsiye ederim.
Ee, önümüzdeki süreci de anlamış oldunuz diye düşünüyorum. Ee, bu içinden geçeceğimiz süreçte maksimum seviyede işte meditasyonlar yapın, evinize feng shui yapın, evinizi depreme karşı e, özellikle dikkat edin, gerekli önlemlerinizi alın. E, her türlü önleminize, her türlü şeye, neye karşı korkunuz, neye karşı endişeniz varsa bütün hepsine karşı önlemlerinizi alın. Böylelikle önümüzdeki süreçte de çok daha e, rahatlayabilirsiniz. Onu da e, çok net ve somut bir şekilde söyleyebilirim. E, evet. Bayağı Beyza toparladım diye düşünüyorum, değil mi? Okay. Mua! Canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. E, bütün güzellikler ve mucizeler sizinle birlikte olsun. Tekrar bir canlı yayında e, ayrıca sorularınızı cevaplarım bu videonun altına özellikle hangi konularla ilgili anlatmamı, yazmamı, e, bilgilendirmemi, astrolojik olarak bakmamı istiyorsanız lütfen bu videonun altına yazın. Beğenin. Bol beğeninizi rica ediyorum. Abone olun. Ee, özellikle ve çevrenizdeki bütün herkesle de paylaşın. Çok rica ediyorum. Mua! Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.